Yakındaki bir metro istasyonunu temizlememizi isteyen Paladin Danse'ten görevimizi aldıktan sonra sadık yoldaşımız Doğan ile birlikte hızlıca yola koyuldum. Göreve giderken önümüze bir engel çıkmayacağı yanılgısına kapılsam da içten içe önümüze çıkacak engeller için hazırlıklıydım. Çok geçmeden bir grup ghoul tarafından pusuya düşürüldük. Tengri bizi gözetiyor olmalı ki pusu başarılı olamadan pusuyu sezdik ve ghoul'ların teker teker icabına baktık. Eski tren istasyonunun yolunu tutmadan önce etraftaki yıkık binaları kolaçan etmek istedim. Hem olağan tehditlere karşı hem de işimize yarayacak birkaç parça bulabilmek için. Tam etrafta herhangi bir tehdit olmadığını düşündüğüm sırada bu insan dışı yaratıkların öldürdükleri bir kurbanın etini yediklerini gördüm. Teker teker icaplarına baktık. Tabii ki kurbanı da yağmalamayı ihmal etmedik. Ne de olsa hayatta kalmak için her şey mübahtı. Tren istasyonuna girer girmez burada bir tuhaflık olduğunu anladım. Zaten işler kolay olsaydı halletmek için Ümit Özdağ göndermezlerdi. Hızlıca aşağı doğru inen merdivenin yolunu tuttum. Burnuma leş gibi ghoul kokusu geliyordu. Yakında olduklarını hissedebiliyordum. Çok geçmeden de hislerimin beni yanıltmadığını anladım. Bir pusuya daha düşürülmüştük. Üzerimize akın akın ghoul geliyordu. Kiminle karşı karşıya olduklarının farkında olmadan bize saldırmaya başladılar. Teker teker icaplarına baktım. İçeride kalan son garabetin de icabına baktıktan sonra rapor vermek için Paladin Danse'ın yanına döndüm. Artık bu adamın bize verdiği görevlerin sonunun geleceğini düşünmüyordum. Sanırım ayak işlerini yaptırmak için bizi kullanıyordu. Ama yine de kardeşliğin içindeki yerimi sağlam almak için görevleri tek tek yapmaya devam ettim. Madem bu işten kaçarım yoktu, hızlıca bitirmek için zırhımı alayım dedim. Bizi temizlememiz için gönderdiği eski bir hurdalığa vardım. Hurdalık haşere yaratıklarla istilaya uğramıştı. Ne kadar yaptığım işi sorgulasam da görevimi başarıyla yerine getirdim. Hazır buraya kadar gelmişken yakınlarda işime yarayacak birkaç bir şey aramaya karar verdim. Yine bu gudubet ghoul'lar tarafından pusuya düşürüldüm. Ben onlarla savaşmaktan bıksam da onlar beni pusuya düşürmekten bıkmamıştı. Ya öyle ya da böyle bize karşı kazanamayacaklarını öğreneceklerdi. İlerlemeye devam ettikçe önüme çıkan tehditlerin de sayısı artıyordu. Bu sefer de mutasyona uğramış bir ayıyla karşılaştım ama onun da üstesinden hızlıca geldim. Evi kolaçan edip işimize yarayacak bir şey olup olmadığına baktıktan sonra yoluma devam ettim. Sadık yoldaşımla beraber görev yerine doğru koşarken artık zırhım tükendi ve enerjisi bitti. Yağmacılardan saklamak için güvenli bir yere çektim ve güzelce sakladıktan sonra yoluma yayan olarak devam ettim.
Ben onları görmekten bıksam da bana saldırmaktan bıkmayan ghoul'larla bir kez daha mücadeleye girdim. Önceki hatalarından ders çıkarmış olmalılar ki bu sefer her zamankinden daha kalabalıklardı. Ama unuttukları bir şey vardı, karşılarındaki Ümit Özdağ'dı. Ghoul'ların teker teker icabına baktıktan sonra radyo sinyalini takip ederek belirlenen lokasyona doğru ilerledim. Gördüğüm karşısında dehşete düştüm. Birden fazla Çelik Kardeşlik Şövalyesi hunharca katledilmişti. İşimize yarayabilecek birkaç şey bulmak için etrafı kolaçan ederken düşmüş Paladin'in üzerinde bir ses kaydı buldum. Çok da uzaklaşmadan hemen yanında aradığımız vericiyi de buldum. Tam ses kaydını dinlemeye karar verdiğimde burada nereden geldiği belirsiz bir süper mutant belirdi. Tabii ki çorak diyarı bu gereksiz garabetlerden temizlemek istiyorsak önümüze çıkan her birini tek tek yok etmemiz gerekiyordu. Ses kaydını dinler dinlemez sadık yoldaşımla beraber belirlenen konuma doğru yolculuğa çıktım. Ulusal Güvenlik Eğitim Sahası denen bir yere vardım. Artık ipuçları yavaş yavaş bizi hedefimize doğru götürüyordu. Sanırım kayıp izci takımına ne olduğunu yakında bulacaktık. Sinyali takip etmek için içeri girdiğimde içeride bir tuhaflık olduğunu bozkurt sezilerimle hemen anladım. Yine lanet hortlaklar tarafından bir pusuya düşürülmüştüm. Üstün nişancılık yeteneklerimle her birinin icabına baktım. Molotof kokteyli opsiyoneldir. Henüz Ümit Özdağ'la karşılaşmadığı için kendini efsane sanan bu hortlağın da icabına baktıktan sonra sinyali takip etmek için üst kata çıktım. Kayıp İzci Birliği'nin hazin sona ulaşmış üyelerinden birini daha bulduk. Tabii ki yanında sinyal vericisiyle birlikte. Vericinin bizi yönlendirdiği diğer lokasyona doğru hızlıca yol aldım. Lokasyona yaklaştıkça içerideki süper mutantlar Ümit Özdağ'ın geldiğini sezmiş olmalı ki bir anda alarma geçtiler. Ama bu sefer durum tahmin ettiğimden biraz daha vahimdi. İçerideki süper mutantlar hem çok kalabalık hem de çok iyi teçhizatlıydı. O yüzden geri çekilip elime daha iyi ekipmanlar geçirdikten sonra geri gelmeyi planladım. Dosdoğru mahallemizin yolunu tuttum. Ben oraya vardığımda ise ilk başta karşılaştığımız yerleşimcilerin çoktan buraya varıp yeni bir hayata başladıklarını gördüm. Geldiklerinde beraberinde kendi kaynaklarını da getirmişlerdi. Bu kaynakları zırhımı ve silahlarımı güçlendirmek için kullanabileceğimi fark ettim. Hızlıca sağdan soldan kullanabileceğim birkaç hurda parça topladım ve atölyenin yolunu tuttum. Zırhımı onarsam da sanki bu bile yeterli olmayacaktı. O yüzden daha güçlü bir zırh edinmek için etrafı araştırmaya başladım. İşime yarar birkaç şey bulmak için bana verdikleri görevleri yaparken eski bir T60 zırhı buldum. Tesbih koleksiyonumu satmama gerek kalmadan son model bir zırh bulmuş olmak beni son derece mutlu etti. Şimdi kıyamet gibi üstlerine çullanacak olan Ümit Özdağ'dan habersiz o süper mutantların kolaylıkla icabına bakabilirdim.
Daha sonra vericinin sinyalini takip ederek izci takımının bir üyesine daha ulaştım. Bu sefer vericinin bizi yönlendirdiği lokasyonun artık son yer olmasını ümit ediyordum. Uzun bir yolculuktan sonra eski bir askeri sığınağa benzeyen bir lokasyona ulaştım. İçeri girdiğimde ise karşısındakinin Ümit Özdağ olduğunu fark etmeden bize silah doğrultan bir kardeşlik üyesini gördüm. Durumsal farkındalığı yerin dibini süpüren bu arkadaş kim olduğumuzu sorduğunda ise Çelik Kardeş'in en yeni üyesi ve gelecek lideri olarak kendimi tanıttım. Tabii ki doğal izcilik içgüdülerimden bir haber şekilde onu nasıl bulduğumu sordu. Ben de anlayabileceği bir dilde arkasına bırakarak kaçtığı diğer takım üyelerini takip ettiğimi ona açıkladım. Sadakatinden şüphe etsem de bir şans daha vermek için bizimle gelip gelmek istemediğini sordum. Tabii ki aldığım yanıt beni şaşırtmadı. Yolculuğa devam ederken kaçak mutantlarla dolu bir ev buldum. Bu kendimi Çelik Kardeşliğe kanıtlamak için mükemmel bir fırsattı. Hiç düşünmeden eve saldırıya geçtim. Zırhın içindekinin Ümit Özdağ olduğunu fark eden birkaç mutant kaçmaya çalışsa da teker teker hepsinin icabına baktım. Uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından tekrar karakola gelmiştim. Hızlıca Paladin Danse'a rapor verdim ve kayıp izci ekibinin başına gelenleri anlattım. Kardeşlik ile irtibata geçip olanları anlatacağını ve destek birlik çağıracağını söyledikten sonra diğer üyelerle de konuşup Çorak Diyar'ın yolunu tuttu. Destek gelene kadar yapabileceğim pek de bir şey yoktu. Ben de bize en başında söz edilen Elmas Şehir'e gitmenin ve oğlumuz Şahin'i kaçıranlarla ilgili ipucu aramanın iyi bir fikir olabileceğini düşündüm. Şehrin girişine yaklaştığımda bir gazeteciyle belediye başkanının tartıştığını görüp kendimi hemen konuşmaya dahil ettim ve onları Çorak Diyar'daki süper mutant tehdidiyle ilgili bilgilendirdim. Daha sonra gazeteciyi bulup oğlumuzla ilgili birkaç soru sormanın mantıklı olabileceğini düşündüm. Sonuçta küçük bir şehirde bir gazeteciydi. Karşısında duranın Ümit Özdağ olduğunu fark etmese de şimdilik bu önemli değildi. Asıl amacım oğlumu bulmaktı. Bana Dedektif Valentine adında bir adamdan bahsetti. Dosdoğru ofisinin yolunu tuttum. İçeri girdiğimde Dedektif Valentine'ın sekreteri olduğunu söyleyen bir kadın, dedektifin uzun süredir kayıp olduğunu söyledi. Onu bulup kurtarabilirsem bana yardım etmeyi kabul edecektir diyerek hemen peşine düştüm. Dedektifin izini sürerken yerel bir çete tarafından işgal edilen eski bir volta ulaştım. Ümit Özdağ ile karşı karşıya olduklarını idrak etmekte güçlük çeken bu çapulcuları tek tek indirdim. Daha sonra dedektifin tutulduğu hücreye ulaştım ve kapıda aklı bir karış havada bekleyen gangsterin de icabına baktım. Dedektifle karşılaştığımda ise kaynar sular başımdan döküldü. Herif sentetikti. Öyle ya da böyle yardımına ihtiyacım vardı. O yüzden durumu sorgulamayı bırakıp onu kurtarmam gerekiyordu. Çıkışa doğru ilerlerken birkaç dakika önce yok ettiğimiz vasat gangsterlerin lideri önümüzde belirdi. Ümit Özdağ'ın yolunda durdukları yetmezmiş gibi ne kadar vahim bir halde olduklarının da farkında değillerdi. Ayrıca adamın Vox sevgilisi de aşırı sinir bozucuydu. Çatışmaya gerek olmadığını, sadece dedektif alıp gideceğimi söylesem de hala durumun farkına varabilmiş gibi değillerdi. Bana da başka bir çare bırakmadığına göre Bunu da adamların yanına gönderebilirdim artık. Dedektif ile dışarıda görüştükten sonra ofisinde buluşmak üzere tekrar yollara koyuldum.